Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, yemek işte bir şey bir şey oynayacağız. Bilmiyorum. Şimdi ilk satın al. Satın ala basacağım. Satın al. Heh. Şimdi buradan eee, kaç paramız var? Göremiyorum ya. Heh, yirmiymiş. İki tane bundan alacağım. Mutfağıma gidiyorum. Mutfak çok iyi. Buna koyacağım, buna koyacağım. Ee, bunu koyacağım. Üret. Ekmek üreteceğiz biz bununla şimdi. Ekmek ne alaka bilmiyorum. Ee, tamam koydum. Şimdi buna gittik. Bunda da yapacağız aynısını. Başka param yok zaten. Toplayacağım. Ekmek mi? Bunu da topladım. Ee, satacağım şimdi. Satmaya geldim arkadaşlar. Ekmeğin üzerine tıklayacağım. Bunu tıklayacağım. Sat. Sat. Tamam. Yine aynı paramız oldu. Şimdi satın ala gittik. Buraya girdik. İki tane aldım. Hmm. Sonra mutfağıma gidiyorum. Nereye götürüyor ya beni? Bu ne? Burada hiçbir şey yapmıyoruz. Çok güzel. Aa, ne? Ne yapacağım ben bunu? Bir şey diyeceğim. Niye hiçbir şey olmuyor? Neyse şuraya koyayım şundan. Bir, bir tane daha koyamıyor muyuz? Koyamıyormuşuz. Ürettim. Koydum. Ürettim. Ekmeğe dönüştü bile. Bu dönüştü. Ana! Ekmek para veriyor. Şimdi bunlardan para toplayacağız.
Lan lan. <clears throat> Hı, tamam. Ee, <clears throat> e şimdi bunlardan birazdan bir sürü koyacağız. Ne oluyor ya? elli üç paramız oldu. yetmiş üç oldu. Şimdi satın aldan eşyalar satın alacağız. Ee, sütten bir tane aldım. Ay, iki tane aldım. Bir tane de şu undan alacağım. Un sıfır stokmuş. Ben de diyorum niye gelmedi. Aldım. Şuralara koyacağım. Koy. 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 Der. Bir de arkadaşlar diyecektim, ne diyeceğimi bulamadım. Şimdi bunları da koy. Ko, ko koysana kardeşim ha. Ay bunlara tıklanıyordu doğru. Şimdi ana bunlar çok para yapmış. Koy. Tamam. Şimdi tekrar gideceğiz. Arkadaşlar bu arada oyunun devamını gelmenin, gelmesini istiyorsanız e, oha lan gelmesini istiyorsanız gelmesini istiyorsanız işte çok komikti. Aa. Başka alamıyorum. Fakiriz çünkü. Niye alamıyorsun ki? Uf, uf, uf. Fakirlikten bıktım. Her oyunda mı fakir başlanır ya? Le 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 Şey yaptım. Ben de, ben, ben benim. Bu mor gözüküyor. Niye öyle değişik? Ne?